Selam aşkularım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda SM stajyeri Yoo Jimin'in hakkında konuşacağız. Yaptığı hatalar NCT ve BTS'e hakaret etmesi. Bununla da kalmayıp ajansın belli bir süre paylaşmaması gereken bilgileri ajanstan olmayan biri ile paylaşması. Hadi olaya daha yakından bakalım. Oldukça ünlü bir SM Entertainment stajyeri Yoo Jimin, Kore topluluk kurallarından dolayı son zamanlarda ateş altında. SHINee'dan Taemin'in solosu, Want, için koreografide yer aldı ve ilgi odağı haline geldi. O zamanlardan beri çoğu kişi, Jimin'i SM'in yaklaşmakta olan kız grubu için hemen hemen onaylamıştı. Bununla birlikte, çevrim içi topluluklar, kişiliği hakkında söyletiler ve mesaj SS'leriyle dolu. Bayan Jimin'i kişisel olarak tanıdığını iddia eden kişiler mesaj SS'lerini yayınladı. Mesajlarda arkadaşı onu rahatlatmaya çalışırken Jimin SM'in yaklaşan planlarından bahsedip duruyor. Arkadaşından mesajları silmesini isterken kendisi şirket ve diğer sanatçılar hakkında konuşmaya devam ediyor. Arkadaş BTS olduğu için Big Hit seçmelerine gitmek isteyip istemediğini sorduğunda ise cevabı şöyle olmuş. Arkadaşını ilk başta bunları yayınlamaya itikleyen şey, Yoo Jimin'in ona karşı olan iddia edilen tavırıydı. Sohbet yanda gördüğünüz Yoo Jimin'den gelen mesajla sona erdi. Ve bu iddialar sadece biri. Onu tanıdığını iddia eden çoğu kişi onun stajyer olduktan sonra hep böyle davrandığını iddia ediyor. Artık doğruluk derecesi SM açıklama yaparsa belli olacak, inşallah bir açıklamada bulunur. Yoksa ARMY'ler ve NCT fanları hakaret ettiği için Yoo Jimin'i öldürebilir.